Lord of the Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. LEGO Lord of the Rings oynamaya devam ediyoruz. Şimdi kara süvarilerden kurtulmaya devam ediyoruz. Şimdi bu al abi bunu. Niye alamıyorsun? Aldım. Tamam. Şimdi buraya yerleştir. Buraya da yerleştir. Yerleştir. Oldu sanırsam. Dur bakalım, buraları da parçalayalım. Buradan da çıkacaktır elbet. Hadi yık abi ortalığı. Aynen, bir tane daha. Bunu da koyalım. Güzel. Bunu itelim. Evet, bu kaya gibi yuvarlanacak. Bu arada etraftaki öğelere fazla bulaşma diyen arkadaşlar olmuş. Yani tavsiye daha doğrusu. O yüzden ben direkt hızlı bir şekilde seriye gideceğim. Evet abi, bunu nereye atıyorum? Çok iyi. Burada bunları parçalayabiliyoruz mu? Evet. Hop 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 hop, yanlışlıkla oldu ya. Ulan. Hadi ka, hadi ka. Tamam. Kurtardık abi. Hadi bakalım. Abi Sam'e ihtiyacım var. Sam çabuk ol. Dur, sen Sam değilsin. Sam. Ulan en arkadan geliyor. Tabi adam bahçıvan olduğu için eziyorlar adamı. İşçi adam sonuçta. Hadi hadi. Kızdırmayın Sam'i falan. Şimdi Frodo'yu alalım. Önemli olan adam o. Evet, ufaktan gideceğim. Bu arada kara süvariyi görmedim. Nerede abi bu adam? Ha, orada, tamam. Şuralara bakalım burada bir şey var mı diye. Aslında pek bulaşmak istemiyorum demiştim de işte toplamadan olmuyor abi. O ne istiyor? Bu ne abi? Burada balık mı tutacağız? Mary. Mary bu muydu? Mary gel abi. Hadi bakalım. Frodo bir çık ya. He. Bir daha he. Hadi. Bir daha he. Tamam. Aldık bir şey ama ne aldık?
Oo, ateşe verdik abi. Hadi. Nereden gideceğiz abi? Şuradan gidebiliyoruz sanırsam. Hadi hadi. Hadi abi. Kırılmayacak herhalde. Doğru mu? E abi ne yapacağım ben? Ha, şeye ihtiyacım var. Neydi bu adamın adı? Sam. Hadi Sam. Güzel bir şeyler çıksa iyi olur. Lan hayır. <laughs> Abi çok iyi. Kara süvarinin arılardan korkması. Okey, çok iyi. Hadi bakalım şöyle yavaştan gidelim abi. Hadi. Biz de bu sefer bir şey yapmadık ama. Hah, çok iyi. Oyun ne yapmamız gerektiğini gerçekten açıkça belli ediyor abi. O dur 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 dur. Sam dikkat et abi. Tekte gitme lütfen. Hadi be. Ulan atamadık. Hadi git. Çok iyi.
That Black Rider was looking for something.
Bir şeyi arıyorlar.
I have to leave the Shire. Sam and I must get to Bree.
Bucklebury Ferry. Follow me.
Hadi bakalım. Oo, çok iyi. Çok iyi. Ama hep çarpıyoruz etrafa, ne olacak? Abi geldi. Yanıma geldi. Hop hop hop. Bu arada Merry öldü galiba. Tamam, geri geldi. Hop hop hop. Oğlum. Gelmeyin lan. Bu arada tek canımız kaldı. Bir yere çarpsak öleceğiz abi. Hadi ölmeyeyim ya. Ölmesem iyiydi de. Ölmedik. Çok iyi. İpi al. İpi alsam. Kurtulduk mu? <laughs> Güzel.
How far to the nearest crossing?
The Brandywine Bridge. 20 miles.
Güzel. Wow, çok iyi. Bölüm geçtik. Frodo. Merry ve Pippin. Hop. Ulan %4'le mi kaçırdım? Evet, bunlar tabii biraz sinir bozucu olsa da yani seriyi bununla boğmak istemediğim için arkadaşlar böyle etraftaki toplanabilir öğelere fazla takmayacağım. Bakınız bunun gibi. Evet. Hadi bakalım devam edelim. Evet, Bree'de miyiz abi? Baba boğulduk lan direkt. Aa, dur dur. Ulan bu ne oluyor? Başka bir yere gidiyoruz. Olmaz. Biz şu yolumuzu ayırmayalım abi. Kaybetmeyelim. Etraftaki öğelere bakmadan hızlıca isteneni yapalım abi. Çünkü açık bir dünya. Daha sonra tekrar gelip sonuçta şöyle. Oo, çok iyi. Buraya geldik. Bayan bayan. Aa, öldürdüm. Aman tanrım. Bu arada bu kamera açılarını değiştirebiliyoruz. Aynen öyle.
You look like a helpful sort. Fancy making me a mithril trowel to replace me tatty old one? For your trouble, I'll let you in on a secret to help you seek out other quests.
Bu adam mitril küreğini istiyor. Bakalım. Yolumuz belli mi abi? Yolumuz belliyse getiririm. Yoksa getirmem yani. Uğraşmam pek. Buraya mı git diyor. Hadi bakalım. Sam'le yakacağız abi burayı. Sam ateş yakabilme özelliğine sahip. Nitekim yaktı. Ve bir şey de aldık buradan. Ne aldık? Evet. Şimdi.
Güzel. Sonra fırında mı yapacaksın? Anlamadım. Fırında bir şey yapacaksın dedi. Etrafta toplanabilir bir şey olsa gerek ya. Şöyle bakacağım. Hop. Buraya çıkabiliyorum, çok iyi. O zaman henüz oraya gitmiyoruz. Hop buraya gel diyor. K'ya bas. Mitril'i seç. Tamam. Abi çok iyi. Bu demirci yapacak. Cüce mi bu ya? Pek Hobbit'e benzemiyor. Aynı boydayız. Hop. Evet. Güzel oldu. Kendi yontuyor ya. Çok iyi. Bize bir kürek yaptı. Kılıç falan yaptırabiliyoruz mu acaba ya? Böyle bakıyorum da bayağı şey var abi. Asa masa yaptırabiliyoruz. Ok yaptırıyoruz. Yay yaptırıyoruz. Çok iyi. Mitril küreğimiz mi var? Ha şurada. Tamam. Kapı açıldığına göre. Tek bir şey var, o da çıkacağız. Aa, mitril küreği adama vereceğiz. Unuttum ben de diyorum ne yapacaktık bunda ya. Nerede abi adam? Bu mu?
Oh, thank you so much.
Önemli değil dostum. Evet abi. Sanırsam
Excuse me.
Good evening, little masters. What can I do for you?
We're friends of Gandalf the Grey. Can you tell him we've arrived?
Gandalf? Not seen him for 6 months. What do we do now?
6 ay görmedim diyor.
What's that?
Something for the road.
I'm getting one.
Ulan.
I see you. You draw far too much attention to yourself. I know what hunts you.
Çok dikkat çekiyorsun.
What are they?
They are the Nazgul, ring wraiths.
Ondan Yüzük tayfları.
At all times they feel the presence of the ring.
Where are you taking us?
Into the wild.
Yabana götürüyorum diyor bize. Hadi bakalım götürsün bizi yabana. Bu ne abi?
Me little uns want feeding, but I lost my soup pot somewhere on that road where that Black Rider was lurking about. Please find it for me.
Şimdi onu bulamam ki ya. Ulan nasıl bulayım ben onu? Eğer gerekli bir şeyse tamam bulalım da. Abi yol dur, biz hemen oyunu kaydedelim şurada. Aa, kayıt değil. Harita yeri galiba. Hadi bakalım. Gideceğimiz yer belli abi. O zaman tek yapmamız gereken yolu takip etmek. Ama dur. Sam. Abi Sam'e ihtiyacım var böyle bazı yerleri yakmak için. Tamam, güzel. Ve bu arada bir tane giriş gördüm. Bu büyük ihtimalle bir görevi falan açılıyordur. Tabii aynen. Ya bunları her karakterle farklı şekillerde, farklı zamanlarda yapabiliyoruz. O yüzden ben yoluma devam edeceğim. Ha. Etrafı da kırıp dökerim abi. Burada Legolas'ta bir şey yapıyoruz tahminimle. Tahminimce. Evet, çıkalım bakalım şimdi. Bu arada Aragorn olabiliyor muyum ya? Harbiden Aragorn olalım. Evet. Ya etrafta o kadar çok toplanabilir öğe var ki. Onları zaten sürekli alabiliyoruz abi. O yüzden hiç takılmayacağım. Belki kayıt dışı hani çok gerekliyse yapabilirim tabii ki. Şöyle ben yoluma devam edeceğim.
Evet, iki kez basınca takla atarak zıplıyor. Hadi bakalım. Hop, ışınlandı lan. Kimdi o? Şimdi bir gittiğimiz yere tekrardan bakalım. Nereye gittik? Neredeyiz? Bayağı uzaklaştık Bree'den. Tamam. Oraya mı gidiyoruz? Fırtına başına gidecekmişiz. Ve cutscene girecek sanırsam. Evet. Aa, yanılmışım.
We shall rest here tonight. These are for you. Keep them close. I'm going to have a look round.
Ben etrafa bakacağım.
Stay here.
Siz burada bekleyin diyor. Tamam. Frodo yatıyor.
What about second breakfast?
İkinci kahvaltı. Abi bu ne ya? Sanırsam etrafı artık burada parçalamamız şart. Doğru mu? Sam. Dur bakalım şimdi. Tamam, çok iyi. Hop hop, diğer tarafa. Diğer tarafa. Şöyle. Tamam. Ama aynı zamanda ben abi burada şu ateşimi de yakayım. Değil mi? Ateş hazır olsun. Buralarda elbet aynen. Tam da ben bunu bekliyordum. Şöyle koyalım bunu. Bunu da koyalım. Şimdi bunları da alalım. Bakalım burada herhangi bir şey. Ne bir şey ektik. Bitki falan çıkacak herhalde. Aa, bir şey. Abi Frodo'nun bilmem neresinden altın çıkıyor. Sanırsam bir tane daha ihtiyacım var tahtaya. Onu nereden alacağım hakkında bir fikrim yok ama şimdi hop, yukarısı var, çok iyi. Şöyle çık hadi desem. Çok iyi, bir tane daha aldık.
Hop, o ne? Bir şey düştü ama. Hop, onu alamadık. İlginç. Evet. Bakalım ne oluyor. Yemek yapıyoruz sanırsam. Ama balığa da ihtiyacım yok değil, değil mi? Şimdi balık tutacağım. Orada gördüm çünkü. Balığı kimde tutacaktım? Şu Mary ile galiba. Aynen. Mary ile tutuyoruz. E'ye bastım. C. Hadi bir daha. Hop, yanlış yaptım. Abi yanlış yaptım. Hızlı olsun diye ulan. Hadi bakayım bir daha. Hop, tamamdır. Tamam, balığımızı aldık abi. Şimdi. Tamam, balığı da koyduk. Başka her şey tamam sanırsam. Hadi. Ha, şurada bir tane de ne bu, domates mi? Aa, dur dur dur, düştü. Tamam, domatesi de koyalım. Abi yemeğimizi yapar, bu videoyu bitiririz.
Want a tomato, Sam?
Peki domates?
What are you doing?
Tomatoes, sausages, nice crispy bacon.
Put it out, you fools! Put it out! That's nice.
Hadi. <laughs> Yumurtası yapışmış yani.
Go!
Evet. Burada sanırsam durabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde tabii buradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.